Arkadaşlar adına teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Çok sağ olun.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sayın Başkan, ben buradan askerlere bir zahmet takdim ediyorum.
Eyvallah. Eyvallah.
Kimsenin göze alamayın. Bu süreçte sizin sıkıntıyı, stresi göze alarak arkadaşlarımıza verdiğiniz bu zamdan dolayı size teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sizin hakkınızı teslim ettik. Tabii geçen yıl yapmış olduğunuz sözleşme enflasyonla birlikte biraz maaşlarınız maalesef aşağıda kalmıştı. Ek sözleşmeyle birlikte enflasyona sizlere ezdirmeme adına Mart ayında tekrar yapılacak sözleşmeyle birlikte o süreç arasındaki mesafede maaşlarınızı iyileştirme noktasında arkadaşlarımızla yapmış olduğumuz istişare neticesinde güzel %45 oranında bir iyileştirme yaptık. Yevmiyelerinize zam yaptık. Malumunuz 2 ay önce yine Belper personellerimize %70'in üzerinde enflasyonun oranında.
%80'e yakın başkanım.
Evet, teknik elemanlarımıza %100'ün üzerinde bir zam yapmıştık. Bizler her zaman sizlerin yanınızdayız. Bizler şehrimize hizmet etmek için hep birlikte çalışıyoruz. Başkan yardımcılarımız, birim müdürlerimiz, tüm personelimiz bu şehre hizmet etmek için, bu şehrin gelişimine katkı sağlamak için, bu şehri yaşanabilir şehirler arasında daha ön sıralara taşımak için çalışıyoruz. 2500'ün üzerinde personelle şehrin her noktasında, 42 mahallesinde, doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine kadar her noktasına hizmet etmek için hep birlikte var gücümüzle çalışıyoruz. Görev süremiz bitinceye kadar da bu şekilde devam edeceğiz. Bu şehir ve bu şehrin insanları çok değerli, çok kıymetli. Yapmış olduğumuz her şeyde şehrimiz adına çok çok önemli ve çok kıymetli. Ben hepinize bir kez daha teşekkür ediyorum. Emeklerinizden, gayretlerinizden dolayı. Allah yardımcımız olsun.
Amin.
Durmadan koşacağız, hizmet edeceğiz, fedakarlık edeceğiz. Biz biliyoruz herkes bayram yaparken belediye personeli çalışıyor. Herkes tatil yaparken belediye personeli çalışıyor. Herkes evinde, yatağında rahat bir şekilde uyuyabilmesi için belediye personeli gece gündüz demeden çalışıyor. Bir kez daha sizlere minnettarız. Allah hepinizden razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Biz sizden razıyız, Allah da sizden razı olsun.
Allah razı olsun.
Kıymetli başkanım.
Sağ olasınız.
Bir daha.